Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni videomla karşınızdayız. Gördüğünüz gibi e, bunların açma tuşu nerede? Gözükmüyor. Gördüğünüz gibi nerede olduğu belli değil. Şimdi buraya buraya basınca açılıyor. Bir daha basınca kapanıyor. Arkadaşlar bu videomuz böyleydi. Şöyle şimdi kasa böyle. Buraya bas, bastığınız anda kapanır ama ben şimdi basmayacağım. Burada falan bir şey yok. Siz böyle ise tasanız ve yorumlara yazın. Burası şey. Burada hiçbir şey yaramıyor. Hiç işe yaramıyor bunlar. Şöyle burası çıkabiliyor. Bakın burada bir tane tuş var pusulanın altında. Böyle bilgisayar arkadaşlar. Şunu şimdi tatalım şöyle. Şimdi tattım. Böyle. Bir de şöyle klavye videosunu da çekeceğim arkadaşlar. Bir tane tişörtte. Görüşürüz. Bye bye.